Üçüncü söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu budu. Ey insanlar ibadet ediniz. İbadet ne büyük bir ticaret ve saadet, fısk ve sefahat ne büyük bir hasaret ve helaket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak dinle. Bir vakit iki asker uzak bir şehre gitmek için emir alıyorlar. Beraber giderler. Ta yol ikileşir. Bir adam orada bulunur. Onlara der şu sağdaki yol hiç zararı olmamakla beraber onda giden yolculardan ondan dokuzu büyük kar ve rahat görür. Soldaki yol ise menfaati olmamakla beraber on yolcusundan dokuzu zarar görür. Hem ikisi kısa ve uzunlukta birdirler. Yalnız bir fark var ki intizamsız, hükümetsiz olan sol yolun yolcusu çantasız silahsız gider. Zahiri bir hiffet, Zahiri bir hafiflik, görünürde bir hafiflik, yalancı bir rahatlık görür. İntizam askeri altındaki sağ yolun yolcusu ise mugaddi hülasalardan dolu dört okkalık bir çanta ve her adüvü düşman alt ve mağlup edecek iki kıyıyelik bir mükemmel miri silahı taşımaya mecburdur. O iki asker o muhalif adamın sözünü dinledikten sonra şu bahtiyar nefer sağa gider. Bir batman ağırlığı omuzuna ve beline yükler. Fakat kalbi ve ruhu binler batman binnetlerden ve korkulardan kurtulur. Öteki bedbah nefer ise askerliği bırakır, nizama tabi olmak istemez, sola gider. Cismi bir batman ağırlıktan kurtulur fakat kalbi binler batman minnetler altında ve ruhu korkular altında ezilir. Hem herkese dilenci hem her şeyden her hadiseden titrer. Bir surette gider, ta mahalli maksuda yetişir orada asi ve kaçak cezasını görür. Askerlik nizamını seven, çanta ve silahını muhafaza eden ve sağa giden nefer ise kimseden minnet almayarak, kimseden havfetmeyerek rahatı kalp ve vicdan ile gider. Ta o mattup şehre yetişir, orada vazifesini güzelce yapan bir namuslu askere münasip bir mükafat görür. İşte ey nefsi serkeş, bil ki o iki yolcu biri muti kanun ilahi, birisi de asi ve hevaya tabi insanlardır. O yol ise hayat yoludur ki alem erbahtan gelip kabirden geçer, ahirete gider. O çanta ve silah ise ibadet ve takvadır. İbadetin çenden gerçi zahiri bir ağırlığı vardır. Fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez. Çünkü abid namazında der. Eşhedü en la ilahe illallah. Yani Halık ve rezzak ondan başka yoktur. Zarar ve menfaat onun elindedir. O hem hakimdir, abes iş yapmaz. Hem rahimdir, ihsanı merhameti çoktur. Diye itikat ettiğinden her şeyde bir hazine-i rahmet kapısını bulur. Dua ile çalar. Hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine musahhar görür. Rabbisine iltica eder. Tevekkül ile istinad edip her musibete karşı tahassun eder. İmanı ona bir emniyeti tamme verir. Evet, her hakiki hasenat gibi cesaretin dahi menbaı imandır, ubudiyettir. Her seyyiat gibi cebanetin dahi korkaklığın dahi menbaı dalalettir. Evet, tam münevverül kalp bir abidi küreyi arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudreti samedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek.'' Fakat meşhur bir münevverül akıl denilen kalpsiz bir fasık filozof ile ise gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi. Çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. Evet insan nihayetsiz şeylere muhtaç olduğu halde sermayesi hiç hükmünde hem nihayetsiz musibetlere maruz olduğu halde iktidarı hiç hükmünde bir şey. Adeta sermaye ve iktidarının dairesi eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat emelleri, arzuları ve elemleri ve belaları ise dairesi gözü hayali nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir. Bu derece aciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan ruhu beşere, ibadet, tevekkül, tevhid, teslim, ne kadar azim bir kar, bir saadet, bir nimet olduğunu bütün bütün kör olmayan görür, derk eder. Malumdur ki zararsız yol zararlı yola velev on ihtimalden bir ihtimalin olsa tercih edilir. Halbuki meselemiz olan ubudiyet yolu zararsız olmakla beraber ondan dokuz ihtimal ile bir saadet ebediye hazinesi vardır. Fısk ve sefaat yolu ise hatta fasıkın itirafıyla dahi menfasız olduğu halde ondan dokuz ihtimal ile şekavet ebediye helaketi bulunduğu icma ve tevatür derecesinde hadsiz ehli ihtisasın ve müşahadenin şehadetiyle sabittir ve ehli zevkin ve keşfin ihbaratıyla muhakkaktır. Elasıl ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Öyleyse biz daima elhamdülillahi ala taati ve tevfik demeliyiz ve Müslüman olduğumuza şükretmeliyiz. Bize taat ve muvaffakiyet nasip eden Allah'a hamdolsun.